Arkadaşlar selamünaleyküm. Taban küçültmede, yani ayakkabı küçültmede uygulayacağınız tabanlıklar bunlar gibi olmalıdır. Gayet şöyle esnek, şöyle göstereyim, yumuşak. Bunlar kalınlığı en az 1 santime yakın, bak gördüğünüz gibi. Bakınız. Yaklaşık 1 santime yakın. Bu 9 milim falan geliyor. Bu 9 milim gibi kadar gelen tabanlık yaklaşık en az bir numara küçültür. İnce kullandığınızda ise yarım numara küçültür. Yani şöyle bir ince kullandığınızda bu kaç milimmiş bakalım. Evet, 2,5-3 milim. Bunlar yarım numara küçültür. Yani bir numara küçültmesini istiyorsanız tabanlığınız en az 4-5 milimetre olmalıdır. Gördüğünüz gibi bu gruptan almanız gerekiyor. Ortopedik astarlık almayınız. Bu ortopedik astarlıkların genellikle arkası yüksek oluyor. Dolayısıyla ayakkabı da ayağınızdan çıkmasına sebep oluyor. Bunun gibi bir tabanlık alınız. Bu şekilde ayakkabınızın küçülme sorunu çözülecektir. Yani ayakkabınız küçülecektir. İyi günler diliyorum. Abone olmayı unutmayınız.